Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bu videomuzu Kralı Yakala oyununu bilmeyenler için çekeceğim. Oyunu 5 dakika önce bir siteden öğrendim. Gayet basitmiş. Bu siteyi açıklamaya da koyacağım. Öncelikle oyunuma başlangıcımızda biri seçiyoruz. Ben köşelerden seçimi taraftarıyım. Yakında 1-5 var dedi. Ben bunu siteden hemen işaretleyeceğim. 5 olan yerleri kırmızı olarak işaretleyecek. Tekrardan şurayı açalım. 4 varmış. Bu 4 rakamını sitedeki yerine yazalım. Etrafında 5 yok. Burayı da açtık. Burada da 4 varmış. Etrafında 5 yok. Bunu da işaretleyelim siteden. Tamamdır. Burada 5 varmış. Siteden 5 işaretleyince otomatikmen kırmızı oluyor etrafı. Şu ortaya açalım. 1 varmış. Etrafında da 5 varmış. Bunu siteden de işaretleyelim. Tamamdır, işaretledik. Şimdi şurayı açalım. Kartı seçmemiz lazım ilk önce. 3 varmış. Numaramızdan büyük olduğu için kartımızı yedi. Etrafında 5 yokmuş. Bunu da işaretledim. En sol tarafı açalım. Burada 4 varmış. Yakında 5 de varmış. Kartımızı yine yedi. Bunu da işaretleyelim. Tamamdır. 3'ü tekrar seçtik ve 2 bulduk. Buradan bir 20 puan aldık. Etrafında 5 yok. Buralara dikkat etmemiz lazım. Ben siteden işaretledim 2'yi de. Nereye açmadık? Şu üstü açalım ve kralı yakalayı bulduk. Güzel. Bunu da hemen işaretleyelim. Yakında 1-5 de var diyor. 1'in üstünü açalım. 1 çıktı. Yakında 5 de varmış. 5'leri bulmamız güzel bir şey. Bunu da işaretledik. Burayı açtık. 2 çıktı. Güzel. 5 yokmuş yakında. Şurayı açalım. 3 varmış. Yakında 5 de var. Burayı da işaretleyelim siteden. Burayı açsak olur mu acaba? Olur. Bu sırayı komple açacağız. Çünkü yakında 5 yok. 4'ü seçtiğimiz için kartımızı yedi. Siz böyle bir hata yapmayın. En köşeyi seçelim. 4 var yine. Burayı seçelim. Burada da 4 var. Burayı siteden hep işaretledik. Alttaki bir sırayı tamamladığımız için ekstra bir puan geldi. 5'ten düşük olan puanları ben açayım. Tabii ki yanında 5 olmamak şartıyla. Alt sırayı da tamamlayacağız. Buradan da artı puan geldi ve 340 puanımız oldu. Şimdi nereye açsak acaba? Her tarafta 5'e yakın var. Mecbur imha edeceğiz bu kartımızı. 5 olan yeri açtık. Kral kartının yerini de biliyoruz zaten. Bunu da seçelim. En üst taraftaydı. Ve toplam 450 puanımız oldu. Altına yaklaştık. Oyunu ilk defa oynuyorum şu an. İlk oynadığım halde 2 tane gümüş aldım. Gayet basit bir oyun. Şimdi oynadığım siteye giriş yapalım. Orada size göstereyim nasıl yapılacağını. Siteye girişimizi sağladık. Siteye girişte iki tane ekran karşımıza çıkıyor.
Alttaki yer oyun oynama yeri, üstteki yer de işaretleme bölümü. İsterseniz burada da bir el oynayalım. En sol tarafta 1 var. Bunu da işaretleyelim hemen. 1 var. 5 yok diye işaretlememiz gerekiyor. Unutmayalım. En sağ tarafta kralı yakala varmış. Bunu da işaretleyelim. 5 yok. Yine işaretlemeyi unutmuyoruz kesinlikle. En alt tarafta 5 varmış. 5'i de işaretleyelim. Otomatikmen kırmızı oldu. Buraya işaretleyelim. Burada da 4 varmış. Etrafında 5 yok. İşaretledik. Nereye açsak? Ortaya açtık. 5 varmış. Hemen işaretleyelim burayı. 1 var. 5 varmış. 5 olunca hemen mavi oldu. En sağ tarafı açtık. 1. 5 yok yine. En sol tarafı açtık. 2. Burada da 5 yok. En üst ve en alt kaldı. Oralarda bir bakalım neler var. En altı unutmuşuz 3 seçmeyi. En üst tarafta 5 varmış. Hemen 5'i işaretleyelim. Otomatikmen kırmızı oldu yine. Siz burada alıştırma yapabilirsiniz oyunla ilgili. En sol tarafı tamamladık. Artı puan geldi buradan. 270 puanımız oldu. Sanırım başka açacak yer kalmadı. İlk defa oynadığım için oluyor bunlar. Siz sürekli alıştırma yaparak kendinizi geliştirebilirsiniz. Artı olarak burada kahin yarışması da var. Kendinizi ona da alıştırabilirsiniz. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Videomuz bu kadardı. Başka bir bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.